Evet arkadaşlar. Şu anda Özkan kardeşim bir şey yapıştırdık. Derin sudayız.
Gelmiyor.
Hadi Özkan'ım. Büyük bir ihtimalle pertek olabilir değil mi?
Köpek de olabilir.
Köpek de olabilir, evet. İnşallah pertektir. Sar sar. <laughs> Suya düşmez de.
Çok büyük.
He?
Büyük.
Büyük büyük, evet. Hadi inşallah. Şu anda Tanacom 1000E'nin anası ağlıyor.
Şu an gidiyor.
Gidiyor, kalama mı alıyor?
Kalım alıyor.
Alsın bakalım. Alabildiği yere kadar. <laughs> Hadi bakalım Özkan. Ne oldu? Sanki sen çekiyorsun ha. Makineye su dökeyim mi?
Daha erken.
Kaç metredeyiz?
225 metredeyiz.
Daha sabahtan beri sarıyorsun.
<laughs>
Daha ne sardın?
Abi ben 5 çekiyorum, o 10 çekiyor.
Oy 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 oy. İyi kösüyor. Ama zaten belli etti değil mi böyle? Geldi bir yokladı yemi değil mi?
Dedim bunda bir şey var.
Evet, aynen aynen.
Tasmalayayım ya.
Evet. Tasmaladın da zaten iğneyi alınca çekmeye başladı. Fark ettin mi? Evet. Balık şu anda 200 metrede.
220'den aldım.
20'yi kurtarsak çektik diyeceğim.
Ben kaldırsam biraz.
Gelmeye başladı değil mi?
Başladı.
Aynen. Zaten 50 metreden sonra çuval gibi gelmezse köpek, değil mi?
Aynen.
İnşallah köpek değildir. Hadi bakalım.
Oy oy oy.
Yavaş. Eli sıkıştırma. Kas yap biraz.
Aman aman. Köpek bu kadar kafa atar mı?
He?
Köpek diyorum bu kadar kafa atar mı?
Bilmiyorum ama büyük pertlek de yapar bunu. Eğer pertlek büyükse yapar. Ama 50'ye bir getirsen anlardık. Yerden 50 metre kaldırsaydın.
Kaldırdım ya. Şu an 204'e.
20 metre anca kaldırdın. Daha pertleğin patlama sınırına gelmedi. Sarıyor mu?
Var
Kaça geldi?
185.
Pertlek gibi dostum bu. Köpek bu kadar müsaade eder mi?
Bayağı yordu.
Yordu yordu. Yedi mi vurgunu sence?
İnşallah.
Kaç geldi?
170'te.
Aynen. Vurgunu yedi, ben sana söyleyeyim. 50 sınırını geçtik. Yoksa köpek balığı böyle gelmez uslu uslu. Şuralardan bir yerden pörtleyecek şimdi, bak seyret. <laughs>
Çekim iyi mi?
He? Çok güzel.
Çekim iyi mi? Ben iyi çıkıyor muyum?
Güzel çıkıyorsun, yakışıklısın zaten. Bembeyaz böyle şey gibi. Tekneden nur gelmiş gibi. Tekneye bir nur geldi sanki. <laughs> Bu ne oğlum? Ermiş gibi giyinmişsin.
Ha?
Ermişler gibi giyinmişsin bembeyaz. Kafandaki şapka olmasa ermiş diyeceğim.
Evet arkadaşlar, pertleği aldık. Ama tabii bilmiyoruz pertlek mi değil mi. Ben böyle tahmin ediyorum da.
Pertek pertek.
Pertlek değil mi? Aynen.
Bıraktı kendini. Hemen bıraktı, geliyor.
Patladı. Tahminin ne kadardır?
Bilmiyorum, gelince göreceğiz.
Onu geçkin midir?
Bilmiyorum abi. Derin su. Bir şey tahmin edemem yani. Büyük balık.
Büyük değil mi ama? Vuruşundan anlarsın diye söylüyorum. Kaçlardayız?
Son 100.
İyi. Son 100 metremiz kaldı arkadaşlar. Şu anda 90 metrelerde falanız. Balığımız geliyor. Bu saate kadar bekledik, bekledik, sabrettik. İnşallah ödülünü de alacağız. Deniz çok güzel. Badim de çok güzel. Şöyle bir gül badim be.
Ay abi ne güzel konuşuyorsun sen ya. <laughs>
<laughs> Ne yapayım dostum be. Haya.
Arkadaşlar uzun zamandan beri balığa çıkmıyorduk.
Evet.
Dün çektik, hiçbir şey alamadık. Bugün dedik derin suda deneyelim şansımızı.
Sonunda bir tane kandırdık ama gelen ne bilmiyoruz daha, değil mi?
Evet, son 65 metre.
65 metre. Gelişine bakılırsa pertlek gibi geliyor. 65 metre kaç? O 40'a düştü mü?
45 metre.
Şu anda şuralardan bir yerden pörtleyebilir.
Yok, tam altımızdan geliyor.
Dik mi geliyor?
Evet, kafa atıyor şu an.
Hale.
Evet.
Allah Allah. Oy oy oy. Evet.
<laughs> Makineyi
Ne oldu lan buna?
yapma ya.
Alıyor gidiyor sürekli.
Sarıyor mu kalama mı alıyor?
Gidiyor gidiyor. Delirdi hayvan.
Sarmıyor mu makine?
Sarmıyor. Hadi yavrum. Son 60 metrede niye böyle bir şey yaptın?
Pertek olsa patlardı. Başka bir şey mi yoksa? <laughs> Korktuğumuz başımıza gelmesin.
Köpek de olabilir gibi geliyor. Şşt. Sakin.
<laughs> Kuzu olmasın.
Olabilir.
<laughs> Allah hiç onu hiç hesap etmiyoruz. Uy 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 uy.
Çok asılıyor.
Ne yapıyor bu ya?
Kolumu kaldıramıyorum ya.
Harbiden yani ben de şu anda şaşkınım. Ne güzel geldiydi ya. Alıyor mu hala? Sarıyor mu şu anda?
Sarıyor.
Kaçtayız?
45.
Demin de 45'ti. Şimdi 30'lara falan ineceğiz galiba. Abi gün ışığını görünce çıldırıyor hayvan. Farkında mısın?
Anam delirdi.
Aynen. Hadi bakalım. Göster marifetini Özkan Usta.
Son 39. Oğlum bir müsaade et lan.
Tam dibimizde, farkında mısın?
Hadi güzelim. Son 35 metre. Son 26.
Kaç metre?
Hadi oğlum. Oh.
Vallahi şu anda bir şey göremiyorum ben aşağıda. Zaten hava karardı. İnşallah alacağım. Evet.
Son 17.
Kaç metre?
Son 17.
Şuralarda bir yerde. Şöyle bakıyorum.
Köpek.
He?
Köpek var bu.
Vallahi mı?
Kuzu değilse köpek abi.
Son.
Göremiyorum.
Ben görüyorum şu an.
Nerede?
Parlıyor.
Ha evet. Evet ben de gördüm. Uuu, büyük bir şey. Pertek parlaması değil bu. Pertek olsaydı şimdi löplerdi değil mi? Kuzu da olabilir bu ya.
Temennimiz o yönde bir gelsin de. Köpek harici.
Aynen. Kaç metre? Evet arkadaşlar, kuzu değil ama parlıyor şu anda. Tam seçemiyoruz hayvanı. Uf, iri ama. Lidere geldi mi?
Köpek abi köpek.
Köpek mi?
Köpek.
Yapma ya. Oh. Ne yapacağız? Yo değil köpek ya.
Kuzu kuzu.
Kuzu kuzu. Ne köpeği ya? Sen de köpek dedin. Beni şey yaptın ya.
Oo, hiç yorulmadı abi bu.
Yorulmadı mı? Büyük bir kuzu bu ha. Kuzu abi kuzu. Köpek değil. Nasıl bir kuzu be? Ben mi tutayım sana? Hadi Özkan'ım. Yavaş. Hadi. Sok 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 sok.
Ah!
Rekor!
Ah! <laughs> Arkadaşlar 220 metreden geldi.
Bu nasıl bir iş lan Özkan? <laughs> Be!
Ah!
Şuna bakın arkadaşlar. Rekor. Şu anda 20'den yukarı bu balık.
20-25 civarı.
Evet aynen. Şahane bir kuzu arkadaşlar.
Ha.
Evet. Özkan Efendi, ne diyorsun?
Uzun zamandır balığa çıkmıyoruz. Hediyesi bu oldu işte Deniz'in.
Böyle de yapıyorsun Özkan.
Ay, derinden çektiğim en büyük kuzu oldu.
Evet, aynen, aynen, aynen. Bizi şaşırttı ama değil mi?
<laughs> Aynen.
Aa, evet.
Ben pertek de bekliyordum. Ama amacımız oydu yani. Amacımız pertekte pertliği attık. Yakaladığımız bir tane palamudu, 1 kilo civarı palamudu. Taktığımız takımımızı aşağıya indirdik arkadaşlar. 250 metreden 200 metre kadar, 220 metre kadar tarayarak geldik. Balık 220 metrede atladı. Amacımız pertekte dipten kaldıran biraz patlatın dedik. Pertek genelde 30-40 metre kaldıktan sonra veya 30'a kadar da kalmıyor. Ondan sonra balık patlıyor, kendini bırakıyor. Poşet gibi gelmeye başlıyor. Son 60 metreye kadar geldi istediğimiz gibi. 60 metrede delirdi ama.
Poşet gibi. Aynen.
Ondan sonra zaten korktuk.
Tereddüte düştük. Köpek mi acaba diye.
Aynen, köpek zannettik.
Ama
Ama aklımda kuzu da vardı.
kuzu olmasın bu dedim ya ben sana.
<laughs> Ne diyorduk abi ya? Kuzu bizim işimiz. <laughs>
Yok, senin işin, benim işim değil.
Ben de biraz ballıyım arkadaşlar bu aralar.
O silikonu ben sevmiyorum.
Arkadaşlar kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beni takipte kalın.
Evet arkadaşlar, bizi takipte kalın. Videoların devamı gelecek değil mi Özkan?
İnşallah.
Haydi. Rast gelsin hepinize arkadaşlar. Son bir şey diyeceğim var mı?
Sağlıkla kalın, balıkta kalın.
Eyvallah kardeşim. Hadi görüşürüz.